Efendim hepimize hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Güle güle.
Hayırlı olsun.
Size de. Buyurun.
Bu işte bitti.
Evet. Holdingimizin en önemli kuruluşlarından birini kaybettik. İnşaat sektöründen çekilmiş olduk böylece. Babamın ilk kurduğu şirketti. İmparatorluğunun temellerini bu şirketle atmıştı. Bu temel üzerine koydu tuğlaları tek tek. Özenle, emekle. Ben şimdi onun yaptıklarını yıkıyorum birer birer.
Kendini suçlayıp durma. Elinden geleni yaptın. Şu ortamda daha ne kadar direnebilirdin ki?
Evet. Elimden geleni yaptım.
Diğer kuruluşları takviye edebilmek için bunu yapmak zorundaydın.
Biliyorum. Biliyorum.
Şirketlerden birinden birini feda edecektik. Çaresiz.
Çok zorlama sözler bunlar hala. Lütfen. Hiç teselli etmiyor inan. Daha çok canım yakıyor.
Şimdi iyi planlama yapmamız, yeni bir strateji belirlememiz lazım. Bu satışla elde ettiğimizi doğru kullanırsak bu darboğazı aşabiliriz.
Beni biraz yalnız bırakır mısınız? Lütfen.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Bak Lamia. Lamia bu.
Ay yakından daha güzel.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bütün gözler üzerinde yine.
Evet, çok rahatsız edici bir şey. Ne tarafa bakacağımı şaşırıyorum. Elim ayağıma dolaşıyor.
E alış artık.
Çok zor.
Ben senin şöhretinin gölgesinde yaşamaya alıştım. Eskiden Sayıp Paşazade'nin oğluydum. Şimdi Lamia Paşazade'nin kocasıyım. Bir türlü Cemil olamadım.
Bir şey var bugün sende.
Yok. Yok gerçekten. Teşekkürler.
Rica ederim.
Sen bugün o ışıkların altında parlarken ne kadar şanslı olduğumu düşündüm. Bir o kadar da şanssız olduğumu.
Yemeğin gidişatı belli oldu. Ama ben yorgunum, havam değişsin diye geldim.
Affedersin. <laughs> Yorgunmuş. Bu bir şey değil. Daha dur. Çok yorulacaksın sen. Bu reklam bir yayınlanmaya başlasın hele. Bütün yapım şirketleri sıraya girecek.
Söyledim ben, bu ilk ve sondu. Böyle bir işte çalışmayacağım artık.
Bunda niye çalıştın?
Denemek istedim.
Başka bir sebebi yok yani.
Mesut Bey'i kıramadım bir de çok iyiliğini gördüm. Ben de onun için bir şey yapmak istedim.
Başkası için bir şey yapmak istemek gerçekten yüce bir davranış.
Bir şey mi söylemeye çalışıyorsun?
Yo, ne yiyeceksin?
Karar veremedim.
Kenan'ın bütün eşyaları satılmış bugün. Haberin var mıydı?
Satılacak diye okumuştum gazetede.
Sence ben paranoyak mıyım? Bir an bir şeyler yapmak istediğin insan Kenan mı diye düşündüm de.
Saçmalık işte. Ama öyle bir zamanlama ki ister istemez düşünüyor insan. Tam da Kenan bu kadar zor durumdayken senin istemediğin bir işi kabul etmen hiç tesadüfmüş gibi gelmiyor bana.
Hem saçmalık diyorsun hem uzatıyorsun.
Uzatmak için değil inan. Kendimi kötü düşünmediğime ikna etmek için söylüyorum. Olabilir de yani ne var? Kenan senin çocuğunun babası. İmkanın varken yardım etmek isteyebilirsin. Para senin paran. İstediğin gibi kullanırsın. İster harcarsın, ister birilerine yardım edersin. İster sokağa atarsın.
Buyurun efendim.
Levrek yiyeceğim.
Bakayım ben ne seçeyim?